Merhaba sevgili takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. 9 Ekim 2024 günlerden çarşamba. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Sincan Fatih Mahallesi'ndeyiz. Kombimizin montajı bitti. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Kombimizin içine su vermeden önce darbeli kompresörlü makineyle petek temizliği yapıyoruz. Sabah da yapmıştık. Günün ikinci montajı bu. Tortu, çamuru, pisliği görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın lapa lapa geliyor böyle. Yani tesisat çok aşırı pismiş burası. Bu tesisattaki pisliği temizletmezsek ne oluyor? Bu tortu çamur yeni kombimizin plaka eşanjörünü tıkıyor, ana kazanını tıkıyor, işte 3 yollusunu bozuyor veya otomatik hava pürjörünü bozuyor. Pompasını bozuyor. Bu da garanti kapsam dışı kalıyor tüm kombileriniz. İsterse 10 yıl garantili olsun kombiniz. O yüzden sıfır kombi taktırıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu temizliği yaptırmalısınız arkadaşlar. Bu kartonları kombi darbe vurduğu için çizilmesin diye koyuyoruz şöyle. Tortu, çamuru, pisliği görüyorsunuz. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Arkadaşlar tortu, çamuru görüyorsunuz. Bu diyelim ki kombi taktırdınız. Temizlikten hiç haberiniz yoktu böyle bir sistemin olduğunu. Kombinin en sağdaki dönüş filtresi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir saniye. Şu filtremiz, kombimiz devir daim yaparken bu tortu çamur tıkıyor filtreyi. Kombimiz devir daim yapamıyor. Peteklerin sadece üstü ısınıyor, altı ısınmıyor. Bu da iki kat doğalgaz faturası ödemenize sebep oluyor. O yüzden kesinlikle temizletmelisiniz. Ama öncelikle sıfır tesisat, yani sıfır kombi taktırıyorsanız o zaman temizlettirin. Ama kombi taktırdıysanız, ısınamıyorsanız kesinlikle bu temizlik olmalı. Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden dediğim gibi teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Müşterimize hayırlı olsun. Kendisi burada yok. Annesi vardı, o gitti. Birazdan kendisi de gelecekmiş. Ona da hayırlı olsun kendisine. Herkese iyi günler diliyorum. Yarınki montajlarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.